Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatı ve güzel bir köy sabahıyla bugün karşınızda olacağız. Köy sabahında şöyle yukarıdan sizlere ilk başlangıcı yapmak istedim. Ve birazdan aşağıya ineceğiz. Güzel köy kahvaltısını ve güzel görüntüleri sizlerle paylaşacağız inşallah. Köyde en güzel saatler ve en güzel huzur verici sesler arkadaşlar köy sabahı.
Ateş. Bu sabahki videomuzda arkadaşlar yine söylediğimiz gibi bazı sabah videolarımızı elimizden geldiğince de kendim seviyorum sessiz çekmeyi. Bu videomuzu da elimizden geldiğince böyle fazla böyle sohbet etmeden sadece sabah bu şekilde su sesini, kuş seslerini sadece ve kahvaltının yapılışını sizlere paylaşacağız. Fazla bu videomuzda sohbet, muhabbet fazla olmayacak arkadaşlar.
Ve bugünkü sabah kahvaltımızda pizza var arkadaşlar. Mustafa çok seviyor. Özellikle de Mustafa için güzel bir pizza yapacağız. Hazırlayacağız. Geçen gün yaptık. Bayağı bir yedi, 2-3 tane yedi. Bu sabah da kendinin yemeği olsun. Kahvaltısı olsun. Sucuk falan hepsi var değil mi içerisinde?
Hı hı. Bugün sadece sucuğumuz eksikti ama yine güzel oldu. Bugün malzeme tam. Hamur iyi mayalandı diye bak pamuk gibi oldu, ne güzel. Hı. Ben birinci de acemiydim. İkinci de güzel oldu.
Nereye gitti Mustafa? İçeri mi gitti?
Hı.
Telefonla kendi mi oynuyor?
Hı.
Şey içerisinde
Bunun mu? Valla iki tane domates normal boy, orta boy. İki diş sarımsak. Yağ, bir böyle tatlı kaşığı da salça koydum.
iç içe karışık.
Robottan geçirdim aynen. İç harcı bu. Yani onun başka şeyi yok. Evde yapılan böyle.
Ama fazla salça fazla ama yeter bence fazla.
Yok yok, fazla koymayacağım.
Aşırı fazla.
Bunu kaldıracağım. Kutuya koyup bir dahaki yaptığımızda kullanırız.
Bizim domates şey olduğu için aşırı koyduğumuz zaman fazla böyle tat veriyor arkadaşlar. Tuzlu gibi bir tat veriyor. Evet, koyunlar da sürü geçen biraz önce size paylaştım. Sürüler başka bir tarafa doğru şu anda gidiyor. Sesleri duyuyorsunuz. Zaten tam karşıdan geçecekler.
Sabahın erken saatlerinde. Köpekten korkuyor. <laughs>
Normalde sosis de oluyor. Biraz salam. Evde olan malzeme neyse onu koyuyorsun içine.
Ben malzemeyi bol koydum. Normalde aldığımızda bu kadar iyi.
Daha az var içerisinde onların.
Aynen.
Eskiden İstanbul'da pizza siparişi verdiğimiz zaman bir geliyordu. Normalde koskocaman görünüyor. Geldiği zaman ufacık incecik bir şey. Bir de bazı hamurları çok oluyor. İçindeki malzemesi az oluyor.
Aynen. Daha yok. Evde kendi istediğin gibi yapabiliyorum mesela. Az tuzlu, çok tuzlu. Normal. Malzemesi bol. Şimdi biz gidip iki dilim yesek dışarıda bunun gibi bulamazsın evde yaptığın gibi. Mesela rengarenk oldu. Fırına götüreceğim. 200 derecede pişecek.
Ve fırınımıza koyduk arkadaşlar pizzamızı. Bekliyoruz ve bu arada koyun sürüleri geçmeye devam ediyor. Artık ilerideki pamuk biçildikten sonra bırakılmıştı. Bırakıldıktan sonra da orası artık bitti. Yaylım bitti. Şimdi de diğer taraftaki pamuk tarlalarına doğru gidiyorlar. Sese bakar mısınız arkadaşlar? Sesin güzelliğine.
Gerçekten bizim insanlar çok sabırsız. Yani aşırı derecede sabırsız görüyorsunuz. Koyun sürüsü az ileride, şu hemen virajı döner dönmez 2 dakika ileride zaten koyun sürüsü sağa ya da sola doğru dönecek. Oraya kadar bir sabır edemiyoruz bu şekilde. Gerçekten İstanbul'da da yaşadığımızda biliyoruz. Çünkü trafikte, mrafikte arabanın içerisine bindiğimiz zaman yani çok sabırsız bir, daha da kornaya basıyor görüyorsunuz. Yani hiç anlayışlı değiliz bu konularda gerçekten. Herkes için söylemiyorum ama biz daha önceler hem şehirde hem burada yaşadığımızı gördük. Öyle bir şey ki trafik ışığı yandığı zaman daha yeşil yanmadan eli kornanın üzerinde şöyle sabit durmuş, hemen basıyor. Dur, daha vites atmadık. Daha gözümüzden kaçtı. Hemen dat dat. Gerçekten bu konuda olsun, çoğu konuda olsun çok sabırsız. O yüzden kavgalar, yani yaralanmalar, çoğu şeyler bu yüzden oluyor. Sabırsızlıktan oluyor arkadaşlar. Evet, fırınımıza attık, bekliyoruz. Şu anda yeni köy evimizde fırına attık. Aşağıda temizlik var. Ve üçüncü, dördüncü koyun sürüsü yine yerinden ayrıldı ve yeni yaylım yerine doğru geçiyor arkadaşlar.
Şerif yenge bardakları gördün mü?
Görüyor, bakıyorum işte, yeni bakıyorum.
<laughs> Annemin şey bardakları.
Benim eski bardaklarım.
He bak.
Güzel.
Yeni çıkarttım.
Güzel.
Koyup kolye kaldırıptım.
Yok güzel.
He.
Bu süt takımı değil mi?
He.
He.
Bizdeki ama daha bir şey böyle büyük bardak.
Ne takım bu?
Süt takımı.
Ama çok güzel ha.
Yani
Nescafe takımı diyorlar.
Gerçekten çok da kalın.
Yok, modeli güzel. Üçü bir ara için güzel. Çay az. Aynı bardaklar kadar.
İşte eski görüyorsunuz arkadaşlar. Bardağı görüyorsunuz.
40 yıllık.
Var, rahat var. Ve pizzamız da hazır.
Mustafa ne yiyeceksin sen?
Hayır, telefonu verecektim.
Bak, yok telefon. İyi alıştın sen telefona.
Dur.
Saatini doldurdu.
Sabahları biliyor.
Ama nasıl yaptı?
He.
Ve arkadaşlar güzel bir köy hayatını, güzel bir sabah kahvaltısını sizlerle paylaştık.
Gel.
Ve bir videomuzun daha burada sonuna geldik.
Hadi git, seni sevmiyorum.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hadi git.
Allah'a emanet olun inşallah.
Birazdan o ister. Soğusun.
Elin yanar oğlum. Elin yanar. Çay dökülür eline.